Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün Çorum İskilip'e gidiyorum. Arkadaşlar merhaba. Elimden geldiği kadar küçük esnaftan alışveriş yapmaya dikkat ediyorum. Hepinizin de bu duyarlılığa davet ediyorum. İyi günler arkadaşlar. Çorum İskilip gezisini yaparken yol kenarında zaman tüneli buldum. Ve buradan geçip bir dilek tutmak istedim. Evet. Tuttum dileğimi, tuttum. Kaçamazsın seni gidi dilek. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Mantar buldum, mantar. Mantar, mantar.
Arkadaşlar merhaba, merhaba. Hiç gelip uğramadığım ormana hamak kurdum. Burada biraz uyumak istiyorum. Ya var mı böyle bir şey ya? Var mı arkadaşlar ya? Şehrin gürültüsünden, insan kalabalığından, egzoz dumanından sıkılıp ormana kaçtım. Efsane bir yer arkadaşlar. Bayıldım buraya var ya. İskilip ve Tosya'nın arasındaki ovada, ormandayım. Hayvandan değil de insandan korkuyorum arkadaşlar. Uyuduğum zaman bana insan acaba bir şey yapar mı diye düşünüyorum. Hayvanlardan korkmuyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız benim canlarım, ciğerlerim? Fuat kardeşim, Emre kardeşim, ismini sayamadığım tüm arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Ben şimdi kendimi uyku moduna alıyorum burada. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz diyorum. Bay bay. Efso, efso, efso. Efso.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ya çok güzel be. Çiçekler. Şu çiçeğin güzelliğine bakar mısınız be? Ya bu nasıl bir güzellik be? Bu nasıl bir güzellik? Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Huzurun sesini duyabiliyor musunuz? Sadece kuşlar ve böceklerin sesi var. Cennette miyim? Neredeyim acaba ya?
Arkadaşlar Decathlon'dan aldığım hamak efsane çıktı var ya. Gerçekten beklediğimin üstünde kalitesi var. O yüzden şöyle of ya, of ya arkadaşlar ya. İnek kardeş bana seslendi. Gerçi ben inek gibi ses çıkartamıyorum. Maymun gibi ses çıkartıyorum da. Çok güzel ya. Her şey çok güzel ya. Of. Arkadaşlar nasıl bir koku var biliyor musunuz? Yani böyle çamların o ısınıp da burnunuza gelen kokusu var ya. Aynen öyle. Çok güzel ya. Bayıldım var ya. Yani gerçekten çok para harcadığınız zaman daha çok mutlu olunmuyor bence. Tabii bu benim görüşüm. For example yani. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Para kazanmak çok zor olduğu için harcarken daha dikkatli oluyoruz. Sürdürülebilir bir gün sonrası olması için. Oo. Bugün siyah bir kelebek gördüm arkadaşlar. Çok sevdim onu. Bir de buradan şu kelebek kardeşlere bir şey söyleyeceğim. Bugün istemeden bir iki tane arkadaşınızı öldürmüş olabilirim. Gerçekten çok özür diliyorum. İstemeden oldu. Sizi çok seviyorum. Doğadaki bütün canlılar. Hepinizi çok seviyorum.
Tabii ki muhtemelen onlar da beni seviyor. O yüzden ne yapıyoruz? Güzel arkadaşlarım benim. Sevgi dolu, kalpleri sevgi dolu arkadaşlarım. Kamerayı kapatıyorum. Bir sonraki görüntüde görüşmek üzere diyorum. Hepinizi seviyorum. Yabani hayvanlar için doğaya yemek bırakıyorum. Yapacağız, görecekler. Başkaları da yapacak. Tabii ki poşet ve bizden kaynaklanan çöplerin hiçbirini doğaya atmıyoruz arkadaşlar. Biraz da ben yiyeyim. Çöpümüzü götürüyoruz. Şimdi yabani hayvan görmek için ormanda biraz dolaşacağım arkadaşlar. Bakalım bir şeyler görebilecek miyiz? Yabani hayvan. Ne olabilir acaba? Ayı falan var mıdır ya? Gerçi silahım falan da yok da. Benim silahım zekamdır arkadaşlar. Zekam diyorum size. Arkadaşlar şu size göstereceğim hani yosuna benzeyen şey var ya. Bu neyin işareti biliyor musunuz? Buralarda havaların inanılmaz derecede güzel olduğunu gösteren işaretlerdir. Şimdi bir ayı kardeş arıyorum burada ormanda. Ormancı dayı, ormancı dayı. Ayılar nasıl ses çıkartıyor acaba bilmiyorum ama maymunların nasıl ses çıkarttığını biliyorum. Hiçbir şey yok burada ya. Nasıl ormansın sen kardeş? Oo.
Sanırım yabani hayvan bulamayacağım. Ben hariç tabii ki. Ben de yabaniyim ama kendi kendimi yakalayamayacağım için şu anda beni gerçekten bana bir ayı saldırsa ne yapacağım acaba? Hiçbir şey. Çünkü benim zekam beynimdir arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok. O zaman ne yapıyoruz? Toplanıyoruz ve gidiyoruz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi günler. Size kurbağa yavrularını gösteriyorum. Bebişler burada şu anda dinlenip, beslenip büyüyorlar. Çok şekerler değil mi? Arkadaşlar, İskilip, Tosya, Çorum gezim devam ediyor. Çok çok beğendiğim bir manzarayı sizinle paylaşmak istedim. O yüzden burada bir küçük bir mola verdim. Efsanenin ötesinde değil mi arkadaşlar?